Şalom Nukla, herkese selamlar. Yine Fiiller serisinden 13. dersi işleyeceğiz. Yaklaşık 10 gün önce dosya elime ulaştı. Fatma Hanım'a teşekkürler gerçekten, ancak zaman bulabildim. Yine 10 tane fiilimiz var. Bu fiillerin 3 farklı zaman kipinde zamirlere göre çekimlerini öğreneceğiz. İlk fiilimiz lazov, ayrılmak, terk etmek. Bizmanove, Zakar. Ani ozev, ata ozev, hu ozev. Nekeva. Ani ozevet, at ozevet, hi ozevet. Rabim. Anachnu ozvim, atem ozvim, hem ozvim. Rabot, anachnu ozvot, aten ozvot, hen ozvot. Bizmana var. Ani azafti, ata azafta, at azaft, hu azaf, hi azva, anachnu azavnu, atem azavtem, aten azavten, hem azvu, hen azvu. Bizmanatit, ani azov, atat azov, at taazvi, hu yazov, hi tazov, anachnu nazov, atem tazvu, aten tazvena, hem yazvu, hen tazvena. Lazov, ayrılmak, terk etmek. Lis ok, bağırmak, haykırmak. Hatta Cuma günü yapmış olduğum Kudüs'le ilgili, Yeruşalim'le ilgili belgeselin ilk bölümünde de yine bu işlendi. Yisak isminin nereden geldiğiyle ilgili. Hatta Avram'ın oğlu Yisak'ı kurban etmiş. Akidat Yisak bölümünde geçiyor. Elbette birisinin kesilmesi söz konusu değil. Sadece Yisak isminin Lishok fiilinden geldiğini söylemiştim. Burada da yine karşımıza çıktı. Lisok, bağırmak, haykırmak. Bizmanove, Zakar, Ani soek, ata soek, hu soek. Nekeva, ani soeket, at soeket, hi soeket. Rabim, anachnu soakim, atem soakim, hem soakim. Rabot, anachnu sookot. Burada taf eksik olmuş. Hemen ekleyelim şuradan. Sonunda taf var. Anachnu sookot, aten sookot, hen sookot. Bizmana var. Ali saakti, ata saakta, at saakt, hu saak, hi saaka, anachnu saakanu, atem saaktem, aten saakten, hem saaku, hen saaku. Bizmanatit, ani sok, ata tisok, at tisiki, hu yisok, hi tisok, anachnu nisok, atem Tis oku, aten tis akena, hem yiseku, hen tis akena. Lis ok, bağırmak, haykırmak. Likşor, bağlamak ve bu fiil illaki fiili bir durum için geçerli değil. Yani fiili bir şeyi bağlarken de bunu kullanırız. Bunun dışında bir konuyu bir konuya bağlamak, bir nedeni bir başka sonuca bağlamak veya bir sonucu bir nedene bağlamak gibi durumlarda da kullanabiliyoruz. Likşor, hatta dersleri takip edenler de bilecek. Kuf, şin, reş. Keşer, ilişki demek. Hatta litkaşer fiili de telefonla aramaktı. Likşor da bir şeyi bağlamak, bu fiilen de olabilir veya betimleme şekliyle de olabilir. Bizmanove, Zahar, ani koşer, ata koşer, hu koşer. Nikeva, ani koşeret, at koşeret, hi koşeret. Rabim, anachnu koşrim, atem koşrim, hem koşrim. Rabot, anachnu koşrot, aten koşrot, hen koşrot. Bizman avar, ani kaşarti, kişarti, ata kişarta, at kişart, hu kişer, hi kişra, anachnu kişarnu, atem kişartem, aten kişarten, hem kaşru, hen kişru, kaşru. Tam emin değilim açıkçası. Çünkü bu şekilde hiç kullanmadım. Kaşru, evet. Kaşru. Hem kaşru, hem kaşru, evet. Bizim anatit, ani kişor, ata tikşor, at tikşeri, hu yikşor, hi tikşor, anachnu nikşor, atem tikşeru, aten tikşarena, hem yikşeru, hem tikşarena. Likşor, bağlamak. Lihroh, lihroh, lihroh. Bu şekilde okuyoruz. Lihroh, biraz zor okunması. Bu da bağlamak. Ama bu tamamen fiilen bir şeyi bağlamak yani. Çevresinden sararak, dolandırarak bağlamak olarak geçiyor. Yani bu fiilin kullandığı yerde bileceksiniz ki buradaki kastedilen şey sadece ve sadece bir nesnenin bir başka nesneye bağlanması, fiili bir bağlama söz konusu. Bizmanove, Zahar, ani koreh, ata koreh, hu koreh. Nekeva, ani baştan alıyorum. Bizman hove, Zahar.
Bizman hove, Zahar, ani korech, ata korech, hu korech. Nekeva, ani korechet, at korechet, hi korechet. Rabim, anachnu korchim, atem korchim, hem korchim. Rabot, anachnu korchot, aten korchot, hen korchot. Bizman avar, ani karachti, ata karachta, at karacht, hu karach, hi karcha, anachnu karachnu, atem karachtem, aten karachten, hem karchu, hen karchu. Bizman atit, ani kroch, ata tichroch, at tichrechi, hu yichroch, hi tichrach, anachnu nichrach, atem tichrechu, aten tichrachena, hem yichrechu, hen tichrachena. Lichroch, bağlamak. Listakel, bakmak. Televizyona bakmak, bilgisayara bakmak, ekrana bakmak. Ayrıca yani nesnelere, öznelere bakmak. Yani şunu söyleyecektim bu fiille ilgili. Yani bir konuya bakmak değil. Bu manada da kullandığımız Türkçemize bakmak vardır. Yani işte ben sana bakarım. Yani senin tedavinle ilgilenirim, ihtiyaçlarınla ilgilenirim. Bu manaya gelen bakmak diye ifade ediyoruz biz. Ama İbranice'de böyle bir durum söz konusu değil. Listakel fiilen bir şeye bakmak yani. Bizman ve ani mistakel, ata mistakel, hu mistakel. Nekeva, ani mistakelet, at mistakelet, hi mistakelet. Rabim, anachnu mistaklim, atem mistaklim, hem mistaklim. Rabot, anachnu mistaklot, aten mistaklot, hen mistaklot. Bizman avar, ani istakalti, ata istakalta, at istakalt, hu istakel, hi istakla, anachnu istakalnu, atem istakaltem, aten istakalten, hem istaklu, hen istaklu. Bizman atit, ani istakel, ata tistakel, at tistakli, hu istakel, hi tistakel, anachnu nistakel, atem tistaklu, aten tistakelna, hem istaklu, hen tistakelna. Listakel bakmak. Laatpis yazdırmak. Çıktı almak. Biz bu şekilde ifade ediyoruz. Yazdırmak yani. Bizman hove Zahar, ani matpis, ata matpis, hu matpis.
Nekeva, ani matbisa, at matbisa, hi matbisa. Rabim, anachnu matbisim, atem matbisim, hem matbisim. Rabot, anachnu matpisot, aten matpisot, hen matpisot. Avar bizman avar, ani itpasti, ati itpasta, at itpast, hu itpas, hu hitpis, hi hitpisa, anachnu hitpasnu, atem hitpastem, aten hitpasten, hem hitpisu, hen hitpisu. Bizman atit, ani atpis, ata tatpis, at tatpisi, hu yatpis, hi tatpis, anachnu natpis, atem tatpisu, aten tatpisena, hem yatpisu, hen tatpisena. Latpis, yazdırmak. Ledake, bir şeyi güç uygulayarak bastırmak. Ledake. Animedake, bizmanove zahar, animedake, atamedake, medake, hu medake. Nekeva, ani medaket, at medaket, hi medaket. Rabim, anachnu medakim, atem medakim, hem medakim. Rabot, anachnu medakot, aten medakot, hen medakot. Sorun var mı diye baktım. Bizman atit, bizman avar, geçmiş. Ani diktiği. Bundan pek emin değilim arkadaşlar. Gerçekten pek kullandığımız bir fiil değil. Şu şekilde ifade ediyoruz. Bizman avar. Ani diketi, ata dikata, at dikat, hu dike, dike, hi dik'a, anachnu dikanu, atem dikatem, aten dikaten, hem dik'u, hen dik'u. Bizman atit, ani itke, ata titke, at titki, hi yitke, hu yitke, hi titke, anachnu nitke, atem titkeu, aten titkeena, hem yitkeu, hen titkeena. Litke. Pek kullandığım bir fiil değil. Açıkçası karşıma da çok çıkmadı ama geçiyor bazı yerlerde. Bastırmak. Bir şeyi fiilen bastırmak. Leathil başlamak. Bizmanove.
Zahar, ani matchil, ata matchil, hu matchil. Nekeva, ani matchila, at matchila, hi matchila. Rabim, anachnu matchilim, atem matchilim, hem matchilim. Rabot, anachnu matchilot, aten matchilot, hen matchilot. Bizman avar, ani itchalti, ata itchalta, at itchalt, hu itchil, hi itchila, anachnu itchalnu, atem itchaltem, aten itchalten, hem itchilu, hen itchilu. Bizman atit, ana atchil, ata tatchil, at tatchili, hu yatchil, hi tatchil, anachnu natchil, atem tatchilu, aten tatchilena, hem yatchilu, aten tatchilena. Latchil, başlamak. Lehakot, beklemek. Bizmanove, zahar, ani mehake, ata mehake, hu mehake. Nekeva, ani mehaka, at mehaka, hi mehaka. Yine dikkat edin. Aynı şekilde yazılıyor. Yine söylemde farklı olan fiillerden bir tanesi. Rotse, rosa gibi. Rabim, anachnu mehakim, atem mehakim, hem mehakim. Rabot, anachnu mehakot, aten mehakot, hen mehakot. Bizman avar. Ani ikiti, ata ikita, at ikit, hu hike, hi hik'a, anachnu hikinu, atem hikatem, hikitem, aten hikiten, hem hiku, hen hiku. Atit, ani ehake, ata tehake, at tehaki, hu yehake, hi tehake, anachnu nehake, atem tehaku, aten tehakena, hem yehaku, hen tehakena. Lehakot, beklemek. Leşamem, bir şeyden bıkmak, usanmak, hatta meşamemli deriz yani. Yani canım sıkılıyor, bıkkınlık var gibi manaya geliyor. Çocuklarda çok duyarsınız yani. Meşamemli der mesela erkek çocuklarım. Gerçi kızlar da aynı şekilde söyler. Meşamemli derler yani. Canım sıkıldı, bıkkınım gibi. Bizmanove Zakar. Ani meşamem, ata meşamem, hu meşamem. Ani meşamemet, at meşamemet, hi meşamemet. Rabim, anachnu meşamemim, atem meşamemim, hem meşamemim. Rabot, anachnu meşamamot, aten meşamamot, hen meşamamot. Bizman avar.
Ani şimamti, ata şimamta, at şimamt, hu şimam, hi şimama, anahnu şimamahnu, atem şimamatem, aten şimamaten, hem şimamu, hen şimamu. Bizman atit, ani şamem, ata teşamem, at teşamimi, hu yeşamem, hi teşamem, anahnu neşamem, atem teşamimu, aten teşamemna, hem yeşamimu, hen teşamemna. Leşamem bıkmak, usanmak bu manaya gelir ama bu şekilden ziyade genellikle meşamemli gibi günlük hayatta kullanılır, bilginiz olsun. Ve bu kadardı. Son fiilimiz buydu. Leşamem bıkmak fiiliydi. Diğer ders ve sunumlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.